Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün ne çekiyoruz? İlişki soruları part yirmi beş. Bu ışığın bir ayarlamasını pek bir sevmedim. Her neyse. Ee, arkadaşlar bir konuşma yapayım dedim ama pek bir yapma gereği duymadım şu anda. Bir yapasım gelmedi. Ee, neden ben de bilmiyorum ama yapmayacağım. Direkt ilk sorudan başlayayım yoksa konuşma istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Bir karar veremedim. Ee, aslında böyle bir tekil şahısla mı konuşsam? Çünkü sonuçta ben bu videoyu çekiyorum evet, ama bu videoyu izlerken sen tek kişi olarak izliyorsun. Yani senli konuşsam daha mantıklı olmaz mı? Ama bu konularda birazcık kibarım ben. Mesela ben yolda mesela tanımadığım bir insan falan mesela e, konuşurken de sizli bizli konuşurum. Yani insanlar senli falan konuşuyor ama ben bizli diyorum. Ya bilgisayarın şu an çok sesi çıktığı için e, siz videoyu alıyor musunuz bilgisayarın sesini bilmiyorum ama bilgisayar şu an e, uçuşa geçmiş bulunmakta. E, ilk sorudan başlıyorum. Sizi birazcık aşağı indirsem mi ki? Biriyle konuşmaya başladım. Hevesli bir konu anlatıyorum. Anladım hmm falan yazıyor. Mesajına cevap bulamayıp kalp atınca peki yazıp trip atıyor, ne yapayım? Şimdi arkadaşlar, bir insanın sizle konuşmak istemediğini anlamak için pek bir zeki olmanıza gerek yok. Bakın size aptalsınız demiyorum ama hani çok bir zeka belirtisi gerektiren bir olay değil. Bir insanın sizle konuşmak istemediğini anlamak. Ee, ama anlamıyorsanız, hala buna inat anlamıyorsanız bir takım e, sosyal ilişkiler konusunda bir takım bir eksiklikleriniz vardır. Bir takım e, insan davranışları üzerindeki tepkisel e, izlenmeye karşı bir beyinsel bir algoritmanızda bir sorun vardır diye düşünüyorum ben. Yani bir insan, sen bir insanla konuşurken o insan senin e, birine böyle nasıl desem birine bir şey anlatıyorsun. Böyle heyecanlı heyecanlı. O anladım hım yazıyor. Sence neden yazıyor olabilir? Ya şimdi mesela seninle konuşmak istemiyor olabilir. İkinci bir seçenek seninle konuşmak istemiyor olabilir. Hani bunun başka bir varyasyonu yok. Hani anlıyor musun? Yani bunları nasıl anlayamıyorsunuz? Bazen ben çok şaşırdığım için e, sinirleniyorum açıkçası. Abi hala uzak mesafe olan eski sevgilimi sevdiğimi düşündüğüm için şu anki sevgilimden ayrıldım. Sevmiyordum bence, iyi yapmış mıyım? İyi yapmışsın. Abi dün erkek arkadaşın dudağıma yapıştı, bir şey demedim <laughs> sonra da gitti. <laughs> Yani bir şey demediysen benim diyebileceğim bir şey yok burada. Burada. Bu soruları neden aldım bilmiyorum. Normalde böyle soruları almıyordum ama e, okumadan almıştım birkaç tanesini. Geri kalanını okuyarak aldım. Bu da okumadıktan aldıklarımdan. Afiyet bal şeker olsun erkek arkadaşına diyelim. Abi çocukla üç haftadır sevgiliyim. Ailem sıkı diye bul- buluşamıyoruz. Bunu söyledim ama hala irdeliyor. Ne yapayım?
Ya şimdi üç haftalık sevgilin seninle buluşmak istiyor, istemesi için, seninle buluşmak için can atması çok normal bir şey. Ee, ama seninle sevgili olmadan önce de sanırım ailenin böyle bir şey olduğunu biliyordur diye düşünüyorum. Ee, onun harici pek yapabileceğim bir şey yok. Sıkı bir ailedeysen üniversiteye gidene kadar başarılar diyelim. Abi şimdi bir çocuk var. Hoşlandığım birkaç kere muhabbet ettik. Birbirimizin sorularını falan <laughs> çözdük. Birbirinizin sorularınızı çözdünüz. Ee, dünyanın en büyük aşk başlangıcı olabilir birbirinizin sorularınızı çözmeniz. Ee, çok büyük bir aşk başlangıcı gördüm açıkçası. Ama dershaneye uğramıyor artık ve telefon kullanmıyor, ulaşamıyorum. Yani ne yapacağım? Ya pek yapabileceğim bir şey yok gibi. Sorularını başkasıyla çöz. Öğretmenle falan çöz. Eski sevgilim yazdı. Askerde şu an. Aradı, konuştuk. Bu arada beni aldatmıştı ve bu kişi benim kuzenim. Ne yapmam lazım? Ee, şimdi eski sevgilin seni aldatıyorsa ve aldattığı kişi kuzeninse ne yapman gerektiğini engelliyorsun. Başka ne yapabilirsin ki? Abi şimdi biz beş aydır tanışıyoruz ve sürekli ayrıl barış içerisindeyiz. Yani bir o yazmıyor, konuşmayı kesiyoruz. Bir ben yazmıyorum, kesiyoruz. Ne yapayım sence? Şimdi sen sevgiliyiz dememişsin. beş aydır tanışıyoruz demişsin. Ee, bir konuşmayı kesiyorsunuz, bir kesmiyorsunuz, bir kesiyorsunuz falan. Siz mesela sevgili değilsiniz ilk olarak. Ee, siz böyle bir situationship dediğimiz bir olay var böyle. Siz böyle boktan püsürükten bir flört evresindesiniz. Öyle kalmış. Ee, ikinizden biri ciddi bir ilişki yapana kadar böyle devam eder herhalde, bilmem. Yani ettirmek istiyorsun ettir ama sen bilirsin. altı aylık ilişkim vardı. Çok sevdiğini söylüyordu. Bir gün pat diye iyiliğin için senden ayrılıyorum. Ben kötü biriyim dedi. Ve eski en yakın kız arkadaşını ekledi. Her yerden engelledi beni. Ee, nokta nokta i'yi unuttum diyormuş. Seviyor mu? Nokta nokta benim. Işığımın şarjı mı bitti? Yeni şarj ettim ben bunu. E, şunu şöyle yapabilirim ama birazcık e, karanlık bir video olacak. Neyse bir şey olmaz ya. Devam edelim böyle. Ee, şimdi seni çok sevdiğini söyleyip bir anda pat diye senden ayrılıp eski en yakın kız arkadaşını eklediyse eski en yakın kız arkadaşı bunun en eski kız yakın kız arkadaşı değildi. Bunlar birbirlerinden hoşlanıyorlardı büyük ihtimal ve çocuk buna açılmıştı. Ve çocuk buna açıldıktan sonra kız ona şey demişti. Hmm, ben seni arkadaş olarak görüyorum. Ama aradan altı ay geçince kız boşluğa düştü büyük ihtimal. Kız boşluğa düştükten sonra ne oldu?
Yazdı. Seninkine yazdı. Dedi ki ben senden hoşlanıyorum. Sonra hop seni bir anda pat diye yolladı. Kızlar ile ilgili bir şey dediğimde teli suratıma kapatıyor ve benle sevgiliyken iki hafta kuzeniyle sevgiliymiş. İlk defa böyle hissediyorum. Bu çocuktan olur mu? Şimdi senle sevgiliyken iki haftada kuzeniyle sevgiliymiş. Ve sen bana diyorsun ki bu çocuktan olur mu? E şimdi bu çocuktan anca ne zaman olur biliyor musun? Hmm, düşüneyim. Bu çocuktan olur mu? Ne zaman olur? Ya bu çocuktan şey de olurdu mesela, kuzeniyle sevgili olmasaydı olurdu. Yani kuzeniyle sevgili olan biriyle bir şeyler düşünüyorsan senin de bir takım sıkıntıların var. E çocuğun zaten bir takım sıkıntıları var. Ee, hoşlanıyorum. İki yıl önce bana yazmıştı ama ben terslemiştim. Şimdi ben yazdım. O soğuk davrandı. Birkaç aya kadar S T'lerimi beğeniyordu. Şimdi tık yok. Ne yapacağım? Çok hoşlanıyorum. Yüz yüze gelecek ortamımız yok. İki yıl önce aklın neredeydi diye sorarlar insana. E, iki yıl önce sana yazdığını terslemeseydin. Abi şimdi bir çocuk var. Çıkma teklifi etmiştim ve bana şey demişti. Çok oyun oynuyorum. İlgimi yeteri kadar sana verememekten <laughs> korkuyorum. Daha önce hiç ilişki yapmadım dedi. Daha da yaklaşmadım çocuğa, ne yapacağım? Ee, bu çocuktan mesela olmaz, hani anlıyor musun? Ya bu çocuk, e, bu çocuğun sevgilisi oyun. Bu çocuğun sevgilisi oyun olduğu için sen bunu unut. Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. Ee, dün kameramın ışığı bitti ve saat gece buçuk, gece iki buçuk olduğu için ve bağırarak konuşmayınca video sesim güzel çıkmayacağı için videoyu orada durdurdum. Ve şu an ertesi gün saat akşam beş. Ee, video şimdi devam edeceğiz. Şimdi de bebek kedi çok miyavlıyor ama yapacak bir şey yok. Bir de kendim matcha yaptım. Bu arada aldığım matcha'yı çok sevmedim ben. Şu e, trend olan bir çilekli matcha var ya Trendyol'da. Trend olan Trendyol'da anladınız. on üzerinden altı. İsim verip isim vermek istemiyorum ama yani çilekli matcha yazarsanız ilk başta çıkan o matchadan bahsediyorum. Öyle haberiniz olsun. altı aydır konuşuyoruz. Arada konuşmayı kesip yeniden barışıyoruz. Flörtüz gibi ama bir türlü sevgililiğe geçemiyoruz. Acaba neden geçemiyorsun? Yani şimdi bir insana altı ay boyunca sevgili olamadıysan sence bir daha olabilir misin? Bunun bir oluru var mı? İlk önce bir sorgulaman lazım. Ee, çekiniyor mudur diye düşünüyorum. Sence dile getireyim mi? Hayır, bu çocuk çekinmiyor. Bu çocuğun istediği başka bir insan var. O olana kadar seninle vakit geçiriyor. Ama dile getirince bir şey der, bir şeylerin değişeceğini düşünüyor, düşünüyorsan dile getir.
İlişkim iki yıllıkken çocuğu aldatırken yakaladım. beş ay ayrı kaldık ve söz bir daha olmaz demesine kanıp döndüm. Şimdi de aldatıyor, ayrılayım mı? Hayır. Hayır, hayır. Çok büyük bir hata yaparsın. Hatta ne yap biliyor musun sen? Sen git. Bak. Çocuğa de ki aşkım. Yani bu böyle demek ki oluyor. Bu senin huyun. Yapacak bir şey yok. De değiştiremem de zaten. E zaten senden başka erkek de yok. Mecbur aldatacaksın beni zaten. E benim yapabileceğim hiçbir şey yok yani. Mecbur ben e, sana bağlıyım. E sen beni aldatmaya devam et ama hani bu gizli saklı olmasın. Aldatmadan önce bana söyle. Ben evden gideyim. Otel motel tutayım kendime. Sen bizim yatağa at e, kızı falan. Sen beni aldat. Ertesi sabah yollarsın. Ben gelirim. Sana kahvaltı hazırlarım. Ayaklarını yıkarım. Sana duş aldırırım falan. De yani. Ayrılalı, ayrılayım mı diye sormuşsun de sakın ayrılma. Ayıp edersin. Kendine. Ee, altı kere ayrıl barış yaptık. Uzak mesafe ayrılırken beni aldattığını söyledi. Sonra da benden soğu diye söyledim onu dedi. Şimdi takipleşiyoruz, geri yazayım mı? Ee, benden soğu diye bir yalan söyleyecek olsam, yani her insan için de söylüyorum bunu. Bir insanı kendinden soğutmak için ben seni aldattım demezsin. Yani çünkü e, bu soğutmak yerine daha çok nefret fikrine dönüşeceği için daha büyük sıkıntılar çıkabilir ortaya. O yüzden bir insanı kendinden soğutmak için e, bu yalanı söylemezsin. Çok daha güzel yalanlar var. Yani bu yalan değil. Ayrılmıştık. Bana uyuşmadığımızı söyledi. Şimdi kendisi tek geri döndü. Tekrar barışmak istiyor. Durum nedir sence? E, durum kontrol. E, yani aradan iki yıl geçmiş. Bilmiyorum, belki değişmişsinizdir. Büyümüşsünüzdür. O yüzden ne olabilir? Buna çok olumsuz bakmayacağım. İlk günden cinsellik istedi. Ben istemeyince alıştırmak istedi. <laughs> Neyi alıştırıyor? Ee, ben oralı olmayınca ciddileşti. Evlilik vesaire gibisinden davranışları, ilgisi iyi. Ee, ciddi olduğuna inansam mı inanmasam mı bilemedim, ne yapayım? Ya vallahi ben de bilemiyorum. Ee, ama ilk günden istiyorsa bilmiyorum. Durumlar birazcık şey gibi. Bir ikinci gününüz olmaz gibi ilk günden sonra. Abim bir aydır konuşuyoruz. Henüz first date'imizi yapmadık. Üç gündür yazmıyor. Bir şey olmuştur değil mi? Şimdi bir aylık bir aydır konuştuğum bir insan üç gün boyunca yazmıyorsa sana e, ne olmuştur biliyor musun? First date'e gitmiştir ama bu first date sen değilsindir. E, büyük ihtimal onunla daha fazla vakit geçirmek istiyordur artık.
Başta harika, ilk buluşmadan sonra. Aynıyım dese bile soğuk yapıyor, yapmıyorum diyor. Mesajları aşırı geç bakıyorsa ne olmuş olabilir? Ee, first date'de seni hiç sevmemiş, beğenmemiş, e, senden nefret etmiş, senin karakterini hiç sevmemiş. E, büyük ihtimal seninle bir daha konuşmak istemiyor. Ama senin yüzüne direkt bunu söyleyemiyor üzüleceksin diye. O yüzden şimdi ben sana söylüyorum. E, bunlar olmuş olabilir. Abi çok iyi çocuk ama sanki potansiyelimin aşağısında, beş yıldır beraberiz. Gerçekten iyi adam, aldatmadı, başka kızlar hakkında düşünmedi. Ama sanki daha iyisin daha iyiyim gibi. Senden bir bok olmaz ilk olarak. Sen daha iyisine layık değilsin. Bundan sonra da bundan sonra da senin karşına çıkacak insanlar senin ağzına bir tur sıçar. Haberin olsun. Ya bir tur değil, üç dört tur falan artık e, bir bırakırlar senin ağzına. Eh, gibi. Efe, avcı olmak da gerçekten düşünceli biri olmak arasında çok ince bir çizgi var. Hayır, hiç, hiç ince, ince bir çizgi falan yok. Çok büyük bir, kalın bir çizgi var. E, yaptıklarının love bombing mi yoksa gerçek ilgim olduğunu nasıl ayırt ederim? E, zamanla ayırt edersin. Yani bir insan sadece love bombing yapıyorsa bir yerden sonra bırakır. Maksimum iki hafta. İki haftadan, iki haftadan daha uzun bir süre bir insan size love bombing yapıyorsa e, love bombing yapmıyordur. Gerçekten ciddi düşünüyordur. Hatta iki hafta bile çok uzun, bir hafta diyelim. Hislerini açıklayıp pişman olmak mı? Her şeyi içine atıp belirsizlik içinde yaşamak mı? Şimdi arkadaşlar, bir insanın hislerinizi açıkladığınızda ve olumsuz bir cevap aldığınızda gecesinde ağlarsınız. Ertesi gün biraz umrunuzda olur. Yani birazcık bir kafaya takarsınız. Üçüncü gün hayatınıza devam edersiniz. Ama e, içinize atarsanız bu büyük ihtimal e, bir hayatınızın sonuna kadar sizde kalır. O yüzden açılmak. Geleceğimiz zaman oturup düzgünce konuşmaya çalışıyor. Ben de Allah'tan belamı <laughs> istiyorum galiba. Şöyle bir kaos, bir kavga, bir kıyamet, bir karakolluk, acillik olmak falan gerekmiyor mu ya? <laughs> Evet. <laughs> Güldürdüm valla. E, bilmem gerekiyor mu? Bence gerekmiyor ama bazen de gerekiyor. Hani böyle insanların birazcık sinirlenip bir şeyleri söyleyesi geliyor. Ama ya bence şu an dengeli bir ilişkiniz olduğunu düşünüyorum ben. Yani bu dengeli bir ilişki. Birbirinizi dengeliyorsanız e, sağlıklı bir ilişki görüyorum. Sen karakolluk acillik olmak istiyorsun. O sakin bir insan. E, doğru insanı bulmuşsun. O yüzden yoluna devam et. Bu da son soruydu arkadaşlar. Zaten video çok uzun sürmemiş. yirmi dakikalık bir video oldu. Çünkü çok hızlı konuştum. Bir de sorular çok bir cevaplanacak sorular değil. Ya arkadaşlar şöyle. Şimdi ben story atıyorum, tamam mı? Bana bir üç yüz D M falan geliyor bu arada. Hani siz az geliyor, benim mesajımı görmüyorsun, almıyorsunuz falan diyorsunuz ama bir üç yüzden fazla da mesaj geldiği oluyor D M'de.
Ve ben hani ilk yazanlarınkini almaya çalışıyorum. Sonra mantıklı soruları görürsem onları almaya çalışıyorum. Ama hani bir anda oturup üç yüz elli, üç yüz tane D M falan bakamıyorum. Mesela bunda üç yüz kırk tane D M geldi. Ama o kadar bakamıyorum. Hani, hani attınız, ilk atanlarınkine bakıyorum. İlk atan herkesinkine bakmaya çalışıyorum. Sonra mantıklı soruları almaya çalışıyorum. Birkaç tane de mantıksız almışım burada. Çünkü okumadan, okumadan aldım. Normalde okuyup da alıyorum. İlk önce soruyu okuyorum. Ee, şöyle bir tartıyorum kafamda. Buna cevap verebilir miyim? Yoksa çok saçma bir soru mu? Yoksa bazılarınızın sorunun, sorunun içine cevabı oluyor falan. Ona göre alıyorum. Bu sefer az soru aldım. Öncekinde altmış soru almıştım. Bu sefer niye az soru aldım bilmiyorum. Ya bu aralar bir kendi içimde mental boom yaşıyorum sanırım. Ee, pek emin değilim ama öyle hissediyorum. Ee, o yüzden almadım. Ben ara ara böyle kendime depresyon sokarım arkadaşlar. Şu an yine öyle bir evredeyim. Oluyor böyle. Sonra bir iki hafta düzeliyorum. Sonra aradan bir, bir iki ay falan geçiyor. Sonra tekrar depresyona giriyorum. Ortada bir şey de yok ha. Ben böyle kendi kendime depresyona sokuyorum. E çünkü e, bence hayatımdaki mantıklı kararları depresyona girdikten sonra aldığımı düşünüyorum. O yüzden şu an hala alamadığım için hala depresyondayım ama konumuz bu hiç değil. Hiç değil. Siz anladığınız olayı. E, pek bir mutlu anıma denk gelmediniz. Mesela bu soruları size sorduğum zaman da böyle ufaktan bir giriyordum depresyona zaten çıtırından. Size denk geldi. Artık bir sonraki videoda. Ee, ama ama bu depresyondan çıktığım an her gün günlük vlog gelecek artık. Hala geri çıkamadım. Çıkacağım. İnanıyorum. Günlük öğünlerimi çektiğim videolar olacak. Böyle iki üç günlük öğünlerimi sığdırdığım videolar falan olacak. Ee, bir de öğünlerim de çok bir şaşalı faşalı falan değil ama o sırada konuşurum yani, sohbet ederiz. Hani anlıyor musunuz? Öyle şeyler yapabiliriz mesela. Hayat bu işte. Ne bekliyorsunuz ki? Yani ultra lüks bir hayat yaşamıyorsunuz. Hayatınızda çok da bir şey heyecan olmuyor. Gerçi onların da olmuyor ya. Yok. E bir sonrakinde size sözüm olsun. altmış soru almaya çalışayım. Ha, altmış soruyu ben kırk dakikada falan cevaplıyorum gerçi bazen. Hadi bir yetmiş soru almaya çalışayım diyeyim size. Ee, böyle bir saatlik bir video çekerim. Öyle şey yaparız. Arayı kapatırız. Şimdilik bu bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sabah izleyenlere günaydın. Akşam izleyenlere... Yok, gece izleyenlere iyi geceler. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.